Merhaba sevgili dinleyiciler. Cehalet Örtüsü'nün yeni bölümüne hoş geldiniz. Cehalet Örtüsü'nün bu bölümünde konumuz başlıktan da anlaşılacağı üzere Hitler'in filozofları. Yani oldukça hassas bir konu. Ömer'le konuşmak istedik bu bölümde. Merhaba Ömer.
Merhaba Sait.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, ben de iyiyim. Ben biraz felsefe tarihi anlamında neler konuşulabilir bunlardan bahsedeceğim. Ömer de tarihsel arka planından daha çok bahsedecek. Sohbet şeklinde ilerletmeyi düşünüyoruz. Nelerden bahsedeceğiz? Aslında bundan da bahsetmek lazım kısaca. Kant, Nietzsche gibi Alman filozoflarından ben kendi adıma bahsedeceğim. Bu bölüm için bazı hazırladığım araştırmalar var. Biraz onlardan bahsedeceğim genel olarak. Ömer de dönemin tarihsel arka planı, işte ekonomik altyapısı, yine İkinci Dünya Savaşı'na giden dönem olsun veya İkinci Dünya Savaşı'nın sırasında yaşananlar olsun, biraz bunlardan bahsetmeye çalışacak. Şimdi bu dönemle alakalı hani neden Hitler'in filozofları inceleniyor ya da incelenmesi gerekiyor mu? Aslında bu da tartışılabilir. Ama bununla ilgili yazılmış kitaplar da var. Özellikle hatta şimdi yazarı aklıma gelmiyor. Bir yazarın hani kalın da bir kitabı var bununla ilgili, Hitler'in Filozofları şeklinde. Düşünsel altyapısının olduğu düşünülür genelde bu dönemin. Hani faşizmin, milliyetçiliğin vesaire yükselmesi açısından. Zaten düşünürlerde de bunların altyapısını da görürüz. Dediğim gibi ben hani Kant'tan, Nietzsche'den vesaire bahsetmeye çalışacağım. Şimdi dönemin tabii tarihsel altyapısını incelemeden önce iki büyük dünya savaşının olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Ve Hitler açısından da bu savaş, özellikle Almanya açısından da bu savaşların önemi büyük. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın ne gibi yıkıntılara uğradığını biliyoruz. Şimdi konumuz da Hitler'in filozofları olduğu için öncelikle aslında buradan biraz almaya çalışıyoruz. O dönemle ilgili bize neler söylemek istersin?
Birinci Dünya Savaşı'nda yani Hitler üzerine baktığımızda Hitler aslında Avusturya doğumlu. Almanya adına savaşıyor. Oradaki savaştaki rolü aslında normal bir asker. Fakat işte savaş esnasında yanına bir bomba düşüyor ve hastanede uzun bir süre kalıyor. Hastanede savaşın bittiğini öğreniyor. Ülkesine döndüğünde ise aslında o dönemin Almanya'sını da göz önünde bulundurursak bir felaket görüyor ülkesinde. Bu felaketler şöyle başlıyor aslında. Versay Antlaşması'nı Almanya'ya imzalattırıyorlar. Bu anlaşma Almanya için çok büyük, e, inanılmaz ağır şartlar getiriyor.
Ağır şartlar olan bir anlaşma.
Bunlardan bazıları zaten aldığı e, Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda aldığı bölgelerin çoğunu geri vermek zorunda kalıyor.
Hı.
İşte bu herkesin bildiği Alsace-Lorraine bölgesi, Polonya, buraları geri vermek zorunda kalıyor. Ordusu yüz bin kişiyle sınırlandırılıyor. Enflasyon çok artık hiper enflasyona çıkıyor. Ekonomik olarak ülke mahvolmuş durumdaydı.
Hı
Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmesinin asıl nedenlerinden bir tanesi insan yokluğundan değil, ham maddede sıkıntı yaşıyorlar.
Hmm.
Tedarik konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Aslında insan gücü hala devam ediyor. Fakat hiçbir şekilde bu tedariği sağlayamıyorlar askerlere ve bu askerlerin hepsi ülkelerine döndüklerinde işsizlikle karşılaşıyorlar haliyle. Hitler de bunlardan bir tanesi oluyor.
Hmm.
Ama Hitler'in şöyle bir farkı var. Hitler o dönemin Weimar Cumhuriyeti kuruluyor Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra. Hitler orada gizli bir servise katılıyor. Bu gizli servisin amacı da aşırı grupları incelemek için Hitler'i İşçi Partisi'nin Bavyera'da bir toplantısına gönderiyorlar. Hitler bu İşçi Partisi'nin gözlemeye gittiğinde İşçi Partisi'ndeki toplantıda o sırada konuşulan konu Bavyera'nın Almanya'nın bu kötü durumundan çıkamayacağını düşünüp kendi bağımsızlığını ilan etmesini konuşuyorlar. Hitler bunları duyduktan sonra çılgına dönüyor. Orada bir konuşma yapıyor ve dinleyen herkes hipnotize oluyor adeta. Ve Hitler'in aslında hani partinin içinde yavaş yavaş yükselmesi o günden sonra başlıyor. Hani o konuşmanın içeriği de hani Alman ırkının aslında her şeyi başarabileceğini, o evet üstün bir ırk olduğundan bahsediyor.
Hmm. Üstün bir.
Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich.
Şimdi burada ben kendi adıma bahsetmiştim hani filozoflardan devam edeceğimizi. Aslında buradan da alınabilir bu konu. Çünkü Alman düşünürlerinin bu milliyetçilik düşüncesi üzerinden, özellikle Alman milliyetçiliği üzerinde epey bir etkisi var. Yani aslında tarihine de baktığımızda, eserlere, metinlere de baktığımızda Almanya'nın, Almanya'daki insanların hem böyle bir asker sınıfı olması üzerinden de hem de genel anlamda böyle bir hani Alman ırkı, üstün ırk veya işte, işte o Übermensch denen mesele, bunların zaten olduğunu görüyoruz. Şimdi Kant'tan eğer bahsedecek olursak, Kant'ta da tabii ki de bunun nüveleri var. Şimdi normalde Immanuel Kant genelde hani akademik camiada eleştiri eserleriyle tanınır. İşte saf aklın eleştirisi, pratik aklın eleştirisi ve yargı yetisinin eleştirisi ve bir ahlak filozofu olarak zaten bahsedilir Kant'tan. Yani bir çığır açmıştır etik anlamında kurduğu sistem açısından. Hani insanların özgürlüğüyle alakalı olsun, eşitlik üzerine, belli ilkeler üzerinden temellenen ahlak anlayışı üzerinden, yani kat- kategorik imperatifler üzerinden belirlenen ahlak anlayışı zaten yine sanat felsefesiyle ilgili de pek çok eseri vardır. Burada bu düşünceler açısından, yani Hitler'in filozofları konumuz buysa, Kant ve ırkçılık meselesi de zaten Kant'tan sonra yine çok tartışılan bir mesele. Bununla ilgili makaleler de vardır. Burada ben e, Sibel Fügan Varol'un bu anlamda bir makalesi var, Kant ve ırkçılık şeklinde. Bunu da önerebilirim. Şimdi normalde Kant bir filozof ama yaşamının son dönemlerinde antropoloji veya coğrafya üzerine de pek çok düşünceler üreten bir isim. Yine hat- hatta fizik, kimya olsun vesaire. Bu da tabii dönemin de biraz etkisiyle ilgili bir şey. O dönemlerdeki bilge insanlar, bilim insanları pek çok şeyle birlikte ilgileniyorlardı. Daha sonra zaten hani pozitivizmle birlikte, Auguste Comte'la birlikte bu alanların hepsinin zaten artık ayrıldığını gördük. Tarih olsun, hukuk olsun. Burada da antropolojiyle ilgili çalışmalarında, ki bunların çoğu deneysel de değil veya seyahatnameler üzerinden mesela hani insanlarla ilgili, ırklarla ilgili ayrımları konusunda yaptığını görüyoruz. Bu ırkların ayrımının genelde iklimden dolayı olduğunu savunuyor. O dönemin bilimsel düşüncesi üzerinden ilerleyip tek bir insan ırkının tek bir türe ait olduğunu savunuyor. Bu tabi zamanla birlikte değişiyor. Bugün bunun böyle olmadığını biliyoruz. Burada dört tane ayrım yapıyor aslında. Birincisi asil sarışınlar diye. Bu birinci ırk, yani en üstün ırk. Yine Almanlar vesaire de bunun içinde. Yerli Amerikalılar, mesela yerli Amerikalılara baktığında bu ırkın eğitilemeyeceğini dahi düşünebiliyor. Siyahilere baktığında, hatta siyahilerde o dönemlerdeki bilimsel gelişmelere baktığında flojitson adlı bir maddeyle böyle bir renge sahip olduklarından da bahsediyor. Dolayısıyla kendi içerisinde böyle bir ayrım yapıyor Kant. Bu anlamda tabii böyle bir ayrım var. Bu bilimsel düşünceleri anlamında ve dönemin bilimsel gelişmeleri anlamında böyle bir ayrıma gidiyor. O dönemlerde zaten yani İngiliz düşünürler işte Edmund Burke'de olsun veya Hume'da olsun, yine Nietzsche'de olsun, pek çok düşünürde bu ırk meselesi üzerinden böyle bir ayrım yapıldığını da görüyoruz. Ama Yahudilerle ilgili de bir problemin olduğu da belli zaten o dönemlerde. Aslında çok daha eski tarihe dayanıyor. Şimdi ona girmeyeceğiz ama birazdan birazcık ona da girmeye çalışacağım. Belli bir Yahudi düşmanlığı var. İslamiyet açısından da yorum yaptığında mesela hani burada etik anlamında düşündüğünde İslamiyet'in hani beş farzından mesela zekatı burada ön plana, yani iyilik açısından mesela en önemli şeyin mesela zekat olduğundan bahsediyor. Bu dinin cesur bir din olduğundan da bahsediyor. Yani dediğimiz gibi Kant'ın pek çok yine etikle ilgili vesaire konuşulabilir. Dönemin ruhuna, yani dönemin Geist'ına Almanların deyişiyle uygun bir şekilde de hareket ettiğini görüyoruz. Tabii Kant yirminci yüzyıl düşünürü değil. Hani on sekizinci yüzyıl düşünürü. Bu şekilde yani Kant'la ilgili de söylenebilecek olanlar bunlardır bu anlamda. Şimdi burada ırkçılık, milliyetçiliğin gelişmesi, belki atıyorum Fransız ihtilalinden falan alabilirsin. Ulusçuluğun vesaire doğması açısından bu döneme nasıl gidilmiş? Biraz bunlardan hani tarihsel anlamda bahsedebilir misin? Belki hani tarih bilimi açısından.
Irkçılık insanlık tarihinin başından beri olan bir durum aslında. Kendinden olmayanı ötekileştirme, sevmeme gibi bir durum var aslında insanın yapısında. Buna aslında birkaç tane örnek verebiliriz. Tabii ne zaman ilk ırkçı hangisiydi gibi bir elimizde bir belge olmadığı için bir şey diyemiyoruz ama örneğin Roma döneminde işte kuzeyden gelen e, insanlara barbar denmesi.
Hı hı, evet.
Ee, hani bununla söyleyebiliriz veya işte Antik Yunan'da işte Perslere farklı bir bakış açısıyla bakılması.
Hı
Bunlar örnek olarak gösterilebilir. Gene dini olarak kendi dininden olmayanları ayrıştırma. Bunlar örnek olarak gösterilebilir. Irkçılığı arttıran birkaç tane aslında etmen var bu durumu ortaya çıkaran. Bunların başında ekonomik durumlar geliyor. Belirli bir zümrenin çok iyi bir yaşam standardı yaşayıp diğer tarafta kalan kısmın fakir olması. Etmen aslında bana göre en önemli etmen. Çoğu zaman da şu şekilde de kullanılan bir ırkçılık yöntemi var. Hani liderlerin başta olup bütün bunları yapan aslında şu grup dendiği zaman kitleleri de eğer etkileyebiliyorsa direkt ırkçılığı arttırabiliyor. Hitler'in de yaptığı en büyük şey buydu aslında. Propagandası buydu. Almanya o dönemki fakirlik durumunu direkt Yahudilere bağlayıp bunları yaşamamızın nedeni Yahudilerdir veya o dönemin İtalya'sına baktığımızda Mussolini'nin de bizim bu durumda olmamızın nedeni İngilizler ve Fransızlardır demesi.
Düşman yaratıyor yani.
Evet, yani aslında bir düşman yaratıyor. Olduğu durumda gerçekliğinden çıkarıp bu durumu belirli bir zümreye bağlıyor. Tabii bunların yanında dini olarak da ayrımcılık olabiliyor. Orta Çağ'da koyu bir Hristiyanlık var ve kendilerinden olmayanı sevmeme gibi bir durum var. Orta Çağ Avrupa'sında Hristiyan, tabii ki Hristiyanlık popülasyonu en fazla. Onların arkasında Yahudiler geliyor.
Hı.
Ve aslında o dönemde bile Hristiyanlar tarafından pek sevilen bir grup olarak görülmüyor Yahudiler.
Yaşantı anlamında baktığımızda da hani Yahudilerin yaşantısı dini inancından ötürü yaşadığı yaşantıya baktığımızda hani on emiri ele aldığımızda da çok sert yasaları olduğunu görüyoruz. Yani bunu kutsal kitaplarını okuyanlar vesaire de görecektir ve bu sert yasalardan dolayı da tabii bu da normal bir şekilde de sert bir yaşantıyı gerektiriyor. Ve bunun içerisinde sanatın yasak olduğu, hani heykellerin, resmin yasak olduğu veya işte sporun yeri gelip yasak olduğu, kültürel birçok etkinliğin yasak olduğu bir durumla karşılaşılıyor ve esasında bu Hristiyan düşüncesi açısından çok da uygun bir düşünce değil. Yani kökenini Antik Yunan'dan alan, Antik Yunan filozoflarından alan bir düşünce böyle bir düşünce yapısına girdiği zaman da bu tabii sert gelmesi de normal. Hatta burada sünnet üzerinden de bu anlatılır. Antik Yunan sanatına baktığımızda, heykellerine, resimlerine vesaire baktığımızda insanın bedeninin kusursuzluğu kesinlikle bölünmemesi gerektiği ön plana çıkar ve bu onlara oldukça büyük bir suç gibi de aslında yansır sünnet meselesi. Bu anlamda da bir karşı çıkış da vardır. Bu sünnet meselesiyle ilgili senin de sanki söylediğin bir şey vardı.
Bu benim bildiğim kadarıyla Aziz Paulus Anadolu'ya ilk geldiğinde, Hristiyanlığı Anadolu'ya yaymak istediğinde önce bir halkın durumuna bakıyor. Şimdi o dönem içinde domuz yemek yasak. Fakat halk inanılmaz fakir ve bulabildikleri en kolay şey de domuz eti. Bu yüzden domuz etini diyor ki domuz eti yiyebilirsiniz. Domuz etinde bir sakınca yok. Ve aynısını sünnet için de yapıyor.
Hı hı.
Çünkü sünnet aslına baktığında o dönem için zahmetli bir iş. Ve bunu da sünnete gerek olmadığını söylüyor.
Hı hı.
Ve aslında bu dinin kolaylıklar dini olmasını sağlamaya çalışıyor.
Daha yumuşak bir din şeklinde mi?
Tabii çünkü Yahudiliğe göre, yani Tevrat'ı okuyanlar da bilir, Çok sert bir dindir.
Çok zaten ondan bahsettik. Şimdi bu milattan önce yüz yetmiş beşlerde Seleukos krallıklarından da Epipones'in burada insanlığa karşı bir düşmanlık içeren bir yasaları olduğundan da zaten Yahudiliğin bahseder ve tapınak seremonilerini vesaire yasakladığını görürüz. Yine bu dönemlere yakın, hani Orta Çağ'a yakın milattan sonra ikinci yüzyılda burada bir hamursuz vaazı var Meliton'un, Hristiyan e, rahip. E, bunu okumak istiyorum. Kökeninin, bu düşmanlığın kökeninin e, buralara kadar yansıdığını da bir yandan anlatmak için. Ne tuhaf bir suçtur seninki İsrail. Sana şeref bahşedenin kirlettin şerefini. Seni göklere yükseltenin çamura batırdın bedenini. Seni kabul edenin inkar ettin nimetini. Büyük şölende Tanrı'yı öldürdün şeklinde devam eden bir ilahisi var. Bununla birlikte de bu şeyin aslında oldukça körüklendiği de kaynaklara yansımıştır diyebiliriz. Şimdi buradan filozoflardan yine devam edecek olursak Friedrich Nietzsche bu anlamda ırkçılık anlamında, Yahudi düşmanlığı vesaire esprilere de konu olur bazen. Hatta bu Ricky Gervais'in oyununda bununla ilgili bir esprisi de vardır. Hani bu adamın böyle biri olamayacağı üzerinden vesaire. Bunlar aslında çok da önemli değil. Felsefenin tartışmaları da değil. Ama düşünceleri açısından baktığımızda yani kendi içinde tutarlı olsa da bu şekilde algılanabilecek, yani algılanmama ihtimali de yok bazı yönler açısından. Şimdi burada temelde düşünce, Nietzsche'nin temel düşüncesi toplumu belli sınıflara ayırıyor. Yani bir asker sınıfı var, bir dindar sınıf var. Bu iki sınıfa ayırıyor. Onun kafasındaki asker sınıfı aslında hayal ettiği, kafasında hayal ettiği bunlar böyle elit, işte bilgili, biraz filozofça değerleri olan vesaire. Diğer sınıfsa ruhban sınıfı da, bu arada asker sınıfı tabii güçlü. Ruhban sınıfı da, yani dindar olan sınıfta da şöyle bir durum var. Güçsüz, yani güçsüz olmalarının nedeni de zaten ellerinde silahları yok. Böyle olunca da ellerinde tek bir silah kalıyor. İçlerinde biriktirdikleri o hınçla birlikte daha sonrasında doğacak öfke. Burada zaten e, tinsel intikamdan bahseder Nietzsche. Yani kendisinin bir tinsel intikam içerisinde olduğundan bahseder. Hazreti Musa'nın zamanında bir intikam aldığını düşünür. Firavunlardan intikam aldığını düşünür. Onun da aslında intikam alacağı işte bu dindar sınıflardır. Yani bu sadece Hristiyanlık veya Yahudilik e, bu açıdan düşünülmesin. Şöyle bir dini reddeder Nietzsche. Yani yaşamdan kendini soyutlayan, bu dünyanın esas meselesi Nietzsche'nin bu dünyadır. Dolayısıyla yani bu dünyadan soyutlanmasından hoşlanmaz. Zaten temel düşünceleri yine oradan doğduğu söylenebilir. Burada tabii ahlakı da hani köle ahlakı ve efendi ahlakı şeklinde ayırıyor. Köle ahlakı olarak bahsettiği şey aslında bu değerlerin yeniden değerlendirilmesi meselesiyle ilgili. Yani iyi nedir, kötü nedir? Burada kendini Antik Yunan dünyasından hani Dionysos şu tarafa koymuştur. Dionysos Ve Apollon tanrısını düşündüğümüzde Apollon daha düzenli, ölçülü ki bu sanatta da böyledir, resimde de vesaire. Ama Dionysosça tarafta daha bir eğlence, dans gibi böyle insanın o içindeki o haşarı tarafı ön plana çıkaran bir tanrıdır ve kendini her zaman zaten Dionysosça adlandırmaya gayret etmiştir. Bu şekilde bir din anlayışının yaratacağı ahlak anlayışı da zaten bu şekilde olur. Nietzsche'ye göre iyi, mesela işte adaletli, merhametli vesaire bunlar değildir. Yani merhamet mesela reddettiği bir değer. İyi denen şey kendince dilsel anlamda bunu ahlakın soykütüğünde incelediğinde iyinin aslında kurnaz olduğunu ve güçlü olduğunu söyler. Yani bunu etimolojik kökenine kadar gittiğinde kelimelerin bu şekilde bir şey ortaya çıkarır. Ahlaka çekiçle dalması meselesi de aslında bununla ilgilidir. Bu değerler yaratılırken peki bu değerler nasıl yaratılacak? Burada da zaten üç temel aşamadan bahseder. Ruhun geçireceği üç temel aşama bunlar. Birincisi deve, ikincisi aslan, üçüncüsü ise çocuk. Öncelikle deve gibi yükü sırtında taşır ruh. Daha sonrasında aslan gerekli. Çünkü aslan savaşacak. Bu savaşın verilmesi gerekli. Kendinin de zaten aslında savaşı bu. Tarihle de savaşı bu. Bu savaşın verilmesi gerekli ki çocuk aşamasına geçilebilsin. Çocuk aşamasına geçildiğinde de zaten artık değerler yeniden yaratılabilsin. Yani o iyi anlayışımız, kötü anlayışımız vesaire bunların hepsi değişebilsin. Böyle bir anlayışı vardır. Mesela eşitliğe karşıdır Nietzsche. Hatta işte Zerdüşt'ün bir bölümünde eşitlik vaazcıları diye hani eşitlik arayanları bu şekilde değerlendirir. Çünkü eşitlik arayışı da aslında burada temelde köle ahlakının ortaya çıkaracağı bir arayıştır. Yani burada aslında görüyoruz yani Rousseau'nun, Kant'ın, yeri gelir işte John Locke'un, yani hepsinin karşısında durduğunu da bu anlamda görüyoruz. Yani yepyeni bir düşünce sistemi aslında yarattığını söyleyebiliriz. Düşündüğümüzde kurmak istediği sistem belki de kafasındaki Bertrand Russell da bu şekilde düşünür. Yani böyle bir elitlerin yönettiği bir aristokrasi olduğunu söyleyebiliriz. Hitler gibi totalitarizmi veya Mussolini gibi totalitarizmi savunduğunu zaten söyleyemeyiz. Faşizm açısından yani Hitler'in veya Mussolini'nin veya bu şekilde düşünenlerin kendi amaçları doğrultusunda düşünürün düşüncelerini bu şekilde yorumladığını da söyleyebiliriz. Yani bu güç sistemi açısından da böyle düşünülebilir veya diğer meseleler açısından da böyle düşünülebilir.
Tabii totaliter rejimlerde özellikle belirli bir yere oluşturduktan sonra aslında bir sınıfın gene bir zümrenin diğer sınıfa hükmettiğini, zulmettiğini görebiliyoruz. Bunu Hitler oluştururken propagandayı çok üst düzeyde kullanmıştır.
Ya sen şeyden bahsediyordun mesela bu hani saç, sakal stili.
Ve tabii burada şimdi bu özellikle bir Lenin'le başlıyor. O dönemin hani, hani bir liderin oluşumunda işte duruşu, ifadesi, saç şekli, hitabet yeteneği bunlar zaten çok önemli. Şimdi o dönemin Almanya'sına baktığımızda Almanya siyasetinde öyle insanlar yok. Hitler daha çok hani halkın arasından gelmiş biri diyebiliriz. Özellikle bir image maker buluyorlar Hitler'e.
Hı Hı hı.
Bu saç şeklini, bıyık şeklini yapabilmek için. Mesela Hitler'in bir selamı vardır. Nazi selamı. Ee, bu aslında e, Roma selamından gelir. Bunu da ilk yapan aslında Mussolini. Mussolini burada eski Roma'yı hani tekrardan canlandırıyoruz. Hitler'in yükselişinde e, halkın üzerinde etki yaratabilmek için o dönem radyoları çok iyi kullanıyorlar. Hep bir suçlu gösteriyorlar ve halka basit bir şekilde anlatıyorlar. Hani böyle derinlemesine uzun uzuna cümleler değil. Hani diyor ki biz açız, nedeni Yahudiler. En basiti.
Hı hı.
Hani bizim durumumuz bu şundan dolayı. Hani direkt
Veya diğer işte o dezavantajlı durumda olanlar, işte engelliler olsun vesaire gibi.
ne? Evet, yani bu e, sürekli bir hedef gösterme ve aslında biz çok iyiyiz ama onlar çok kötü, ondan dolayı. Hani sürekli böyle bir dış mihrak durumu var o dönemin Almanya'sında.
Hı hı.
Ve eğer subayların filan üzerlerine bakarsanız, hani onu da sonra söyleyecektim ama mesela üzerindeki kıyafetler Hugo Boss. Hugo Boss denilen markayı zaten herkes biliyordur. Kullanılan renkler, agresif renkler kullanılıyor. Afişler çok sert. Bunlar üzerinden çok iyi bir propaganda yapıyor Hitler.
Hı hı.
Tabii Hitler hani bunları yaparken şunu da söylemek lazım. Girdiği son seçimde yüzde kırk gibi bir oy alıyor. Sonrasında bir yalandan bir e, meclis yangını oluyor ve bu yangını komünistlerin yaptığını söylüyor. Sonrasında bütün yetkileri eline alıp bütün partileri kapatıyor. Ve bu süre zarfında da halk, halkın içinde hani sadece Yahudilere veya Cipsilere değil, kendinden olmayan, kendine destek vermeyen herkesi toplama kamplarına götürüyor. Halkta böyle bir korku yaratıyor. Aynı zamanda da kendine destek verenleri her zaman iyi yerlere atıyor. Hani halkın için yani gene aslında belirli bir zümreyi yukarı çıkartmış oluyor halkın arasında.
Tabii bu yani zaten kendine destek e, verenleri derken buradan aslında almak lazım konuyu. Ben kendi adıma Kavgam kitabını okuyanlar da bilecektir. Yani çocuk kitabı gibi bir şey. Bir, bir kere filozofça veya bir edebiyatçının vesaire yazabileceği bir şey değil o kitap. Yani herhangi bir derinliği olan bir kitap değil. Ama mesela Schiller'den, yani önemli bir filozof Schiller'den atıyorum alıntı yapıyor. Güçlü adam yalnızdır şeklinde. Ve tabii bu dönemin düşünürlerine de aslında birazcık bakacak olursak hem etkilenmesi anlamında hem de bu düşünürlerin hayatlarını etkilemesi anlamında da oldukça önemli. Yani burada en temelde kendi düşünsel altyapısına ve güya bilimselleştirmesine zemin hazırlayan isim mesela Carl Schmitt veya diğer düşünürler olmuyor. Heidegger oluyor. Çünkü Heidegger baktığımızda Alman düşünce dünyasına filozof olarak anılabilecek o dönemde Almanlarda yani en güçlü şekilde düşünsel altyapıyı oluşturabilecek isim Heidegger oluyor. Zaten Nazi Partisi'ne de giriyor ve o dönemde yine Husserl'le hem Husserl'le hem Husserl'in ailesiyle aralarının bozulduğunu görüyoruz Heidegger'in. Çünkü Husserl bir Yahudi. Bunun dışında Walter Benjamin'den belki bahsetmek gerekebilir. Burada Walter Benjamin de önemli bir figür. Nazi tehlikesinden dolayı, Hitler'in iktidara gelmesinden dolayı öncelikle Almanya'dan Fransa'ya kaçıyor. Fransa'nın Almanya tarafından işgale uğraması üzerine buradan da Amerika'ya kaçmak için yola çıkıyor. Öncelikle İspanya'ya gidiyor. Oradan geçmeyi planlıyor ama Tabii bunu da başaramıyor ve aşırı dozda morfin alarak kendini intihar ediyor diyebiliriz. E, trajik bir hayatı var bu anlamda. Yani dediğimiz gibi daha konuşulabilecek pek çok konu var. Eminiz ki söylenecek pek çok şey de vardır. Ama bu bölümlük bu kadarı yeterlidir diye düşünüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.